Yağmur yağıyor, eyvah. Yağmur başladı. Bir anda başladı hem de. Tüh. Ne yapacağız? <laughs> Karadeniz. Olmadı böyle Karadeniz. Sür gitsin, yağmurda sürelim ya. Islanırsak kururuz herhalde. Değil mi? Sırf şu güzelliği çekebilmek için <laughs> yolun karşısında durdum. Abi baksana ya, muhteşem ya. Hiç kaçırmam. <laughs> Yol kenarında böğürtlen gördüm mü kaçırmam. Kocaman kocaman. Yağmur durdu. Yaz yağmuru kısa olur. Şimdi bu tünelin arkası Arhavi. Bir tane V D kırk almam lazım. Mekanik aksam çok tozlandı. Yağ namına hiçbir şey kalmadı. Zincirler kupkuru. Arhavi'ye hoş geldiniz. Fındıklı, Rize, Trabzon. O zaman çay tarlaları arasında bisiklet turu başlasın. Nereye gidiyorum? Şelale varmış efendim ileride, on altı kilometre. İkisini gittik, on dört kaldı. Gidelim bakalım nasıl bir yermiş. Çay tarlası. Mençuna Şelalesi. Evet. Bu tarafa doğru gideceğiz. Size insanoğlunu tarif edeyim mi? İnsanoğlu doğayı böyle alır, bu hale getirir. İnsanoğlu budur.
on sekizinci yüzyıl Osmanlı Köprüsü. Ortam çok güzel. Fakat var ya aşırı nemli, acayip nemli. <laughs> Ama çok güzel. Çok güzel. Bu Karadeniz turu sandığımdan daha eğlenceli geçecek. üç kilometre yolum kaldı. Biri bana dedi oraya bisiklete gidemezsin. Bir yere kadar gidersin dedi. iki kilometre yürümek zorundasın dedi. Ama arabalar gidiyor şu an. Ve üç kilometre var. Tabelada öyle gösteriyor. Şimdi bir kilometre sonra bakacağız. Nemli olması haricinde her şey güzel. yüzde seksen iki nem var şu an. O da aşağıda yani. Aşağıdaki köy, köyden bahsediyor yüzde seksen iki. Şu an herhalde burada yüzde doksan, doksandan fazladır ya. Tişört üzerime yapışıyor yani o derece. Burası Vietnam değil arkadaşlar. Burası Karadeniz. Bu manzarayı ancak Vietnam'da görürsün. <laughs> Yani benzerini. Sanırım geldim. Evet, adamın bisiklet süremezsin dediği yer burasıymış. <laughs> Şuraya kadar geldim ben. Bisikleti oraya bıraktım. Buraya köprüyle karşıya geçiyorsun. Oradan yirmi dakikalık bir yol varmış. Adam dedi yağmur geliyor dedi. Çabuk git gel. <laughs> Şimdi ben Samsun'dayım ya, burada beni güzel karşılıyorlar. Oo diyor, sen de bizdensin. Tabii.
Şunlara bak. Şunlara bak. Gel bakayım, gel bir seveyim gel. Gel gel. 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 Gel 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 gel. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel lan. İyi sevemedim gel. Gel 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 bir dokuyayım gel gel gel. Gel gel. Bunlar var ya, daha süt kokuyordur. Çok güzel kokar bunlar. Buza. Hay. Yorulduk lan. Of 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 of. Ortam çok güzel ya. Nemli olması dışında <laughs> her şey güzel. Ha. Dikleşti biraz. Yağmur başladı. Eyvah. Yağmur başladı. Biraz da hızlı atıyor. Evet, geldik. Bak burada temiz akıyor. Aşağı inerken çamurlanıyor. Şuraya iniş olsa var ya, direkt oraya girerdim ben yani. Kesin. Bak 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 nereye geldik bak. Bir dakika ben şuraya bir gideyim de bir. Ben oraya girerim. Kendimi biliyorsam ben oraya girerim. Zirve etkinlikler haydi. Benden cesaret aldılar bak. Arkadakileri görüyor musun? Hepsini gaza getirdim. <laughs> Ben girince hepsi girdi. Soyundular girdiler. On numara. Oh. <laughs> Acayip mutlu oldum. <laughs> Çok güzel. Oh. Harika. Muhteşem ötesi. Şuraya baksana abi ya. Şu an soğuktan titriyorum. <laughs> Üşüdüğüm için hiç o kadar mutlu olmamıştım.
Ya var ya, GoPro var. Telefonla çekim yapıyorum. <laughs> GoPro'yu getirdim, bir kere kullandım ya. Bir kere, o da şeydeki Hatay'daki bisiklet yolunda kullandım. Hep telefonla çekiyorum. Tam şelalede kullanılacak bir ortam vardı orada. Getirmedik yanımızda. Yani bisiklette kaldı. GoPro'yu niye aldıysak. Telefon güzel çekiyor diye GoPro ile uğraşmak istemiyorum. Yalnız efsaneydi ya. Bak yukarı çıkarken de burada yağmur yağıyordu. Aşağı inerken de burada <laughs> yağmur yağıyor. Yukarıda yağmıyor. Ya <laughs> aklım yukarıda kaldı biliyor musun? Ben girince hepsi soyundu girdi. <laughs> Şimdi cesaret edemiyorlar. Su soğuk, tamam mı? <laughs> Çok güzeldi ya. Efsane güzeldi. Gördüğüm en güzel şelalelerden bir tanesiydi. Mısır pişiriyorum.
O çok güzel ya.
Ah. Fena yağmur geliyormuş. Bu gece burada kalacağım. Şu köprünün orada işletme var. Demin mısır kaynattığım yerde. Oranın sahibiyle tanıştık, sohbet, muhabbet filan. Ondan sonra işte kalacak yer var mı dedim. Var dedi. Burayı gösterdi. Burası inşaat halinde. Alta bir tane karton koydum. Ondan sonra çadırı kurduk. Bu gece burada yatacağız ama çok ses var ya. Of of of, coştu coştu. Şuraya baksana, gündüz böyle değildi ya. Coğrafyaya bak. Bir tane boş yer yok. Her taraf ağaç. Maşallah ya. Tepelere bak. <laughs> Sisli. Bulut inmiş nereye? Eyvah eyvah eyvah.
Hayatımda ilk defa böyle bir coğrafyada kalıyorum. İlk defa. Bugün oranın sahibine yardım ettim işte o mısır pişirirken. Mısır sattık. Ondan sonra akşam oldu. Muhlama yaptılar. Ailece oturduk yedik. Burayı da verdi bize sağ olsun. Bakalım yarın da buradayım. Yardım edeyim ona biraz. Hem takılmış olurum. Belki bir daha şelaleye çıkarım. Sonrasına bakacağız efendim. Böyle bir mekan. Sabah şu an saat yedi filan, kimse yok. Buranın sahibinin evi şu yukarıda. Birazdan gelecekler. Ben geldim şimdi. Sobayı yakacağım. Ondan sonra cihazlarımı şarj edeceğim ya. Pillerim komple bitti. Çıkın bakayım gel. Gel çocuğum gel. Gel. Hadi çık. <laughs> Çıkın bakayım. Çık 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 çık. <laughs> Şunlara bak. Şunu surata bak, surata surata. Surata bak surata. <laughs> Hadi. Hadi çık. Çıksana şişoğlu beş. Gel atla. Bir kol da buradan geliyor. Bir de yol şöyle devam ediyor ama nereye gidiyor bilmiyorum. Biraz odun kırayım dedim ama yok. Benlik bir iş değil abi. Adam bir tane vuruyor, kütüğü yarıyor. Ben on tane vuruyorum, yok. Hiçbir şey olduğu yok. Gece su buraya kadar gelmiş.
Çok şiddetliydi ya. Yağmur yağdığı için çamurlar akıyor. Balık da varmış burada. Suyun sesinden kafam şişti yemin ediyorum. <laughs> Burada bir kahvaltı yaptık az önce. Ayıp söylemesi anlatacağım yani. Ekstrem bir durum olduğu için anlatıyorum. Şey yapmışlar, nasıl diyeyim? Ne diyorlar? Peynir tava mı diyorlar? Muhlamanın e, mısırını olmadığı, olmamış, <clears throat> muhlamanın mısırını olmadan halini düşünün. Peynir, tereyağı, bol tereyağı. Ondan sonra bir de ne vardı? Bal. Bal da buradan kırk beş kilometre ileride bir yerden geliyormuş. Dağ balı. Şeker oranı çok düşük. Yiyince insanın içini baymıyor, tamam mı? Ben de biraz fazla yedim, başım dönüyor. Ağır geldi. Alışmamışım. Bir de suyun sesi gürültü yapıyor yani. Baksana abi. <clears throat> Habire akıyor. Evet. Doğal Hayatı Deneyimleme Merkezi'ne hoş geldiniz. Şelaleden giriyor bak. Ya bazıları gidiyor, yarı yoldan geri dönüyor ama. <laughs> Ben de gelenlere şeyi gösteriyorum. Ne kaçırdıklarını gösteriyorum. Şelalenin resmini göstererek. Buraya kadar gelmişsin, oradan yarı yoldan geri mi dönülür ya? Gece kaldığım yer. Bisiklet orada bak. Altta tuvalet var. Su var. Su zaten her yerde var. Çadırı da yukarı kurdum. Altına bir tane karton. Hiç üşümedim. Su sesinden nasıl uyuyacağım diye düşünüyordum ama gayet güzel bir uyku çektim. Su dehşet akıyor yalnız ya. Gece var ya, çok felaket akıyordu. Şimdi biraz sakinleşmiş. Yağmur yağdığı için çamurlu.
Danaları buldum. <laughs> Ben onları başka bir yere bıraktım. Bunlar buraya gelmişler. Bak bak şunu surata bak, akşama kadar yediniz yediniz doymadınız mı lan? Ha? Gel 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 seni bir çekeyim. Gel gel. Gel. Gel çocuğum. Gel kaçma. Ah, her taraf diken. Gel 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 gel. Tosunum benim, tosunum. Tosun olacak bunlar. Dayanamadım. İkinci gün tekrar çıktım. Gene girdim. Soğuk. Soğuk. Soğuk ama değiyor. Dayanamadım. Tekrar geldim, girdim. Tek başıma. <laughs> Çünkü öğleden sonra oldu. Herkes yavaş yavaş gidiyor. Birkaç kişi var yeni gelen. Abi şu coğrafyaya baksana abi ya. Muhteşem ya. Bulutlar dağların üzerine sinmiş resmen. Ya da sis var. Sis mi bulut mu belli değil, bilmiyorum. Ah, duş almaya şelaleye gittim ya. <laughs> Harika değil mi? Hayatım boyunca unutmayacağım bunu. İki gündür buradayım. Belki sabah da gelirim. Aslında sabahleyin gelecektim. Son bir duş almaya. Şimdi geldim. Belki sabahleyin de gelirim kimse yokken. Çıplak girerim. Danaları almaya gidiyorum şimdi. Aşağı götüreceğim. Neredesiniz? Burada bir yerdeler. Bak nereye gitmişler ya. Şunun arkasına geçmişler galiba. Ulan ta aşağı inmişler ya. Ulan siz oraya nasıl indiniz? Bak. Bir tanesi orada. Vay eşek herifler ya. Onları buraya bırak dedim ben. Bak eşek herife bak bak. Bak hala kaçıyor bak. Öbür tarafa gideceğiz. Dönün bakayım. Şimdi geri. Hala yiyorsunuz mu lan? Doymadınız mı lan? Sabahtan beri yiyorsunuz lan. Hadi.
Hadi şş, yavrucuğum devam. Bu taraftan. Evet aynen öyle. Çobanlık yapıyorum. Peygamber mesleği. Devam et. Hadi bekleme yapma. Şş, alo sana diyorum. Bunlar üç tane miydi dört tane miydi acaba? Yürü. Devam. Hadi bakayım çocuğum benim. Devam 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 devam. Brrr. Hadi. Hadi lan hadi lan. Obur doymadım mı? <laughs> Bak bu inatçı ya, bu gitmiyor. Sabahleyin de gitmiyordu ya. Şşş. Evladım. Hadi bakayım hadi. Şşt. Devam et. Bekleme. <laughs> Çobanlık yapmadım demeyeceğim. Ben şunları indireyim aşağıya. Yolu kaybettim ya. Bak geldiğimiz yere bak. Buraya nasıl çıkaracağım ben bunları? Çıkmayacaklar. <laughs> Şuradan şöyle gidip şuradan çıkmamız gerekiyordu. Fakat bu eşşoğlu eşekler bu aşağıya nasıl inmişlerse ben zor indim yani. Şuradan çıkarlar mı acaba? Tek tek çıkaracağız. Allah'ım. <laughs> Ya şuradan çıkardım. Bahçeye girdiler. Bahçeden de şöyle kenardan var ya zorla çıkardım. Ne kadar inatçı bunlar. Yürü lan. Eşşoğlu beş kulak yürü. Yürü. Hadi bakayım. Hadi tosunum benim. Yürü. Var ya ter içinde kaldım ya. Heh, aferin aşağıdan. Bak bunlar yolu benden daha iyi biliyor. Aşağıdan. Aşağıdan. Evet. Devam et. Bekleme yapma. Heh. Ha. Tamamdır. Ulan ter içinde kaldım. Üç tane danayla uğraşma. Köpek olacak işte. Bunları sürecek. Köpek varmış da çarşıya gitti diyor, bir daha gelmedi. <laughs> Bir tane manita bulmuştur kesin. Hadi. Yoruldum ya. Üstüm başım battı hep ya. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Acayip güzel bir deneyim yaşıyorum ya iki gündür. Bugün yenge evde yok. Patron bizi eve getirdi. Gel dedi, biz de kalacağız. Orijinal Laz. Ha, burada, burada tavuklar var. Orada bahçesi var. Ha, buralar hep onun arıları var. Şurada inekler burada. Danalar. İki tane de büyük var. İki tane mi? Üç tane mi dedi öyle bir şey.
Şş, çıktığımız şelale karşıda bak. Ta oradan dökülüyor. Bu gece burada kaldım. Aşağıda bahçesi de var. Zaten komple aşağısı onun. Dün danaları getirdiğim yer şu aşağısı işte, şu kulübenin altı. Bugün ayrılıyorum buradan ya, üzülerek. <laughs> Dedim sana eleman lazım buraya dedim. Çalışır mısın diyor bana. <laughs> Dedim ben yolcuyum abi. Abbas yolcu bağlasan durmaz, nasıldı ulan sabah sabah. Tam yaşanacak yer ya. Aşırı nem var ama çok rahatsız etmiyor. Akdeniz'deki gibi rahatsız etmiyor. Çünkü orada sıcakla beraber olduğu için nem rahatsız ediyor. Burada öyle yok. Burada nem var ama aşırı sıcak yok. Orijinal Laz. Organik Laz diyor kendine. Mis gibi hava var. Mekandan ayrıldım. Üzülerek ayrıldım ya. Çok güzel bir iki gün geçirdim. Vedalaştık. Ayrıldım, gidiyorum şimdi. Arhavi merkeze doğru. Orada bir tane şey buldum. V D kırk yedi. kırk değil bak, kırk yedi. Üzerinde bisiklet işareti var. Bisiklette kullanılabiliyor. V D kırkı da kullanıyorum ben de. Ee, yağ oranı çok az. Şimdi bu, bu videonun arasında bunu niye anlatıyorsam Arhavi videosunun kapanışı arkadaşlar. <laughs> V D kırk yedi güzel. Daha da güzel olan şey Mençuna Şelalesi idi. Şimdi bir sonraki memleketimize doğru hep beraber yol alalım. Hadi. Hadi gidelim hadi.